Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ey birader, vaktaki keşfi esrar merakı bizi şu makama kadar getirdi. Biz de seni beraber çektik, seni taciz ettik. Hem senin çok yorgunluğunu dahi biliriz. Şimdi Unsurul Belagat ve İcazın miftahı olan ikinci makalenin içerisine seni gezdirmek istiyorum. Sakın o makalenin iğlak üslubu ve içinde cilveger olan mesailin elbiselerinin perişaniyeti seni temaşasından müteneffir etmesin. Zira iğlak eden manasındaki dikkat ve kıymettir ve perişan eden ve zinet-i zahiriyeden müstağni eden manasındaki cemal-i zatiyesidir. Evet, nazlanan ve istiğna gösteren nazeninlerin mehirleri dikkattir ve menzilleri dahi kalbin süveydasıdır. Bunlara giydirdiğim elbise zamanın modasına muhaliftir. Zira Kürt mektebi denilen yüksek dağlarda büyümüş olduğumdan Alaturka terziliğe alışamadım. Hem de şahsın üslubu beyanı şahsın timsali şahsiyetidir. Ben ise gördüğünüz veya işittiğiniz gibi halli müşkül bir muammayım. Temme temme. Unsuru Belagat. Bismillahirrahmanirrahim. Etteyyibatu lillahi ve salavatu ala nebiyyihi. İkinci makale. Belagatın ruhuna taalluk eden birkaç meselenin beyanındadır. Birinci mesele, tarih lisan-ı teessüfle bize ders veriyor ki, saltanat-ı Arap'ın cazibesiyle Acam, Araplara muhtelit olduklarından kelam-ı mudarinin melekesi denilen belagat-ı Kur'aniyenin madenini müşevveş ettikleri gibi, öyle de Acemlerin ve Acemilerin belagat-ı Arabiyenin sanatına girdiklerinden fikrin mecrai tabisi olan nazm-ı maaniden zevk-i belagatı nazm-ı lafza çevirmişlerdir. Şöyle ki, efkar ve hissiyatın mecrai tabisi nazm-ı maanidir. Nazm-ı maani ise mantıkla müşeyyeddir. Mantığın üslubu ise müteselsil olan hakaike müteveccihtir. Hakaike giren fikirler ise karşısında olan dekaiki mahiyatta nafizdirler. Dekaiki mahiyat ise alemin nizam-ı ekmeline mümit ve müstemiddirler.
Nizam-ı ekmelde her bir hüsnün menbaı olan hüsn-ü mücerred mündemiştir. Hüsn-ü mücerred ise mezaya ve letaif denilen belagat çiçeklerinin bostanıdır. Çiçeklerin bostanı cinan-ı hilkatte cilveger olan ezhara perestiş eden ve şair denilen bülbüllerin nağamatıdır. Bülbüllerin nağamatına ahengi ruhani veren ise nazm-ı manidir. Hal böyleyken Arap'tan olmayan dahil ve tufeyli ve acemiler belagat-ı Arabiye'de üdeba sırasına geçmeye çalıştıklarından iş çığırdan çıktı. Zira bir milletin mizacı o milletin hissiyatının menşei olduğu gibi lisan-ı millisi de hissiyatının makesidir. Milletin emziceleri muhtelif olduğu gibi lisanlarındaki istidad-ı belagat dahi mütefavittir. Lasiyema Arabi lisanı gibi nahvi bir lisan olsa. Bu sırra binaen cereyan-ı efkara mecra ve belagat çiçeklerine çimengah olmaya çok derece nakıs ve kısa ve kuru ve kırav olan nazm-ı lafız, mecrayı tabisi olan nazm-ı manaya mukabele ederek belagatı müşevveş etmiştir. Zira acemiler su-i ihtiyar veya sevk-i ihtiyaçla lafzın tertip ve tahsinine ve maani lügaviyenin tahsiline daha ziyade muhtaç olduklarından ve elfaz mecra olmak cihetiyle daha asan ve daha zahir ve nazar-ı sathiye daha munis ve hevam gibi avamın nazarlarını daha cazibedar ve avamperestane nümayişlere daha müstait bir zemin olduğundan elfaza daha ziyade sarf-ı himmet etmişlerdir. Yani ne kadar bir mesafe kat ederse önlerine çok müşaşa sahralar kendilerini göstermek şanından olan tertib-i maanide olan tagalgulden zihinlerini çevirip elfaz arkasına koşup dolaşıyorlar. Maaninin tasavvurlarından sonra elfazın arkasına gitmekle fikirleri çatallaşmıştır. Gide gide elfaz manaya galebe etmekle istihdam ederek lafız manaya hizmet etmek olan kaziye-i tabiye aksine çevrildiğinden tabiat-ı belagattan böyle lafızperest mutasalliflerin sanatına kadar yok belki tasannularına uzun bir mesafe girmiştir. Eğer istersen Hariri gibi bir dahiye-i edebin makamatına gir, gör. O dahiye-i edep nasıl hubbu lafza mağlup olarak lafızperestlik hevesi o kıymetdar edebini lekedar ettiği gibi lafızperestlere de bast-ı özür etmiştir ve numune-i imtisal olmuştur. Onun için o koca Abdülkahir bu hastalığı tedavi etmek için Delail-i İcaz ve Esrarül Belagat'ın bir sülüsünü onun ilaçlarından doldurmuştur. Evet, lafızperestlik bir hastalıktır fakat bilinmez ki hastalıktır.
Tembih, lafızperestlik nasıl bir hastalıktır? Öyle de suretperestlik ve üslupperestlik ve teşbihperestlik ve hayalperestlik ve kafiyeperestlik şimdi fil cümle ileride ifrat ile tam bir hastalık ve manayı kendine feda edecek derecede bir maraz olacaktır. Hatta bir nükte-i zarafet için veya kafiyenin hatırı için çok edip edepte edepsizlik etmeye şimdiden başlamışlardır. Evet, lafza zinet verilmeli fakat tabiat mana istemek şartıyla ve suret-i manaya haşmet vermeli fakat mealin iznini almak şartıyla ve üsluba parlaklık vermeli fakat maksudun istidadı müsait olmak şartıyla ve teşbihe revnak vermeli fakat matlubun münasebetini göze almak ve rızasını tahsil etmek şartıyla ve hayale cevelan ve şaşa vermeli fakat hakikati incitmemek ve ağır gelmemek ve hakikate misal olmak ve hakikatten istimdat etmek şartıyla gerektir. İkinci mesele, kelamın hayatlanması ve neşv-ü neması manaların tecessümüyle ve cemadata nefhi ruh etmekle bir mükaleme ve mübahaseyi içlerine atmaktır. Şöyle, deveran ile tabir olunan vücutta ve ademde iki şeyin mukarenetiyle biri ötekisine illet ve mehaz ve menşe zannolunması olan itikad-ı örfi üzerine müesses olan mağlata-i vehmiye üstüne mebni olan kuvve-i hayalden neşet eden sihri beyanıyla sehar gibi cemadatı hayatlandırır. Birbiriyle söyletir. İçlerine ya adaveti veya muhabbeti atar. Hem de manaları tecessüm ettirir, hayat verir. İçinde harareti garizeyi derc eder. Eğer istersen gürültülü menzil ıtlakına şayeste olan bu beyte gir. Yunaciniyel ihlafu min tahti metlihi ve tahtesimul amelu vel ye'su fi sedri. Yani mumatala-i hak perdesi altında hulfül vaat benimle konuşuyor der, aldanma. Onun için sinemde ümitlerim yeis ile kavgaya başladılar. O mütezelzil hane olan sadrımı harap ediyorlar. Göreceksin nasıl şairi sahir emel ve yeisi tecsim etmekle hayatlandırarak nemmam olan ihlafın fitnesiyle bir muharebe ve muhasamayı temsil eyledi. Güya sinematograf gibi bu beyt senin aklına rüya görünüyor. Evet, bu sihri beyani bir nevi tenvim eder. Veyahut yerin yağmur ile muaşaka ve şekvasını dinle. İşte teşekkel erdu gaybetehul ileyhi ve terşefu ma'ehu reşfe rudabi.
Yani yağmurun geç gelmesini ona teşekkür eder. Mahbubun ağız suyu gibi suyunu emer. Acaba yeri Mecnun, sehabı Leyla haletlerinde bu şiir sana tahyil etmiyor mu? Tembih, bu şiiri güzel gösteren içindeki hayalin hakikate bir derece müşabehetidir. Zira yağmur gecikse, sonra gelse toprak vızvız gibi bir saftı çıkartarak suyunu çeker. Bu hali gören gençliğine ve şiddet-i ihtiyacına intikal ettiğinden meşhur deveranın sırrıyla ve tevehhümün tasarrufatıyla bir muaşaka ve mükaleme suretine ifrağ eder. İşaret, her bir hayalde bu çiznek gibi bir tane hakikat bulunmak şarttır. Üçüncü mesele, kelamın elbise-i fahiresi veyahut cemali ve sureti üslub iledir. Yani kalıb-ı kelam iledir. Şöyle ki, ya dikkat-i nazar veya tevaggul veya mübaşeret veya sanatın telakkuhuyla hayalde tevellüt eden temayülatın hususiyatından teşekkül eden suretlerden terekküp eden istiare-i temsiliyenin parçaları telahuk ettiklerinden tenevvür ve teşerrüp ve teşekkül eden üslup kelamın kalıbı olduğu gibi cemalin madeni ve huleli fahirenin destgahıdır. Güya aklın borazanı denilmeye şayan olan irade ses etmekle kalbin karanlık köşelerinde yatan manalar çıplak, yalın ayak, baş açık olarak çıktıklarından mahal-i suver olan hayale girerler. O hazinetül hayalde buldukları sureti giyerler. En ekal bir yazmayı sarar veya bir papucu giyer. La ekal bir nişan ile çıkar. Hiç olmazsa bir düğme ile veya bir kelime ile kendinin nerede terbiye olduğunu gösterir. Eğer bir kelamın fakat tabiattan çıkmış bir kelamın üslubunda imanı nazar edersen, kendi sanatı içinde işleyen mütekellimi o ayna misal üslubun içinde göreceksin. Hatta nefsini nefesinden ve sesinden, mahiyetini nefsinden, üfürmesinden tevehhüm ve mizaç ve sanatını kelamıyla mümtezic tahayyül etsen, hayaliyun mezhebinde muateb olmuyorsun. Eğer tereddüt ile senin hayalin hastalığı var ise, Kaside-i Bürriye'den olan وَاسْتَفْرِغِ الدَّمْعَ مِنْ عَيْنٍ قَدْ امْتَلَأَتْ مِنَ الْمَحَارِمِ وَالْزَمْ Himyeten nedemi olan bimarhaneye git. Gör nasıl Hekim-i Busayri istifrağla ve nedametin perhiziyle sana reçete yazar. Eğer iştihanın açılmasıyla üslup denilen hakikatin şişesindeki zülal-i mana nasıl kendine muvafık ve nasıl imtizaç etmesini seyretmek ve o zülali içmeye iştihan var ise meyhaneye git ve de: Ey meyhaneci, kelam-ı beliğ nedir? Elbette onun sanatı onu şöyle söylettirecek. Kelam-ı beliğ, ilim denilen çömleklerde pişirilen ve hikmet denilen büyük küplerde duran ve fehim denilen süzgeç ile süzülen ab-ı hayat gibi bir manayı zürefa denilen sakiler döndürüp efkar içer. Esrarda temeşşi etmekle hissiyatı ihtizaza getiren kelamdır. Eğer böyle sarhoşların sözlerinden hoşlanmıyorsan, suyun mühendisi olan Hüdhüd-ü Süleyman'ın Sebe'den getirdiği nebe ve haberi dinle. Nasıl inzal-i Kur'an ve ibda-ı semavat ve arz eden Zülcelal'in tavsifini etmiştir. Hüdhüd diyor, bir kavme rast geldim, zemin ve asumandan mahfiyatı çıkaran Allah'a secde etmiyorlar. Bak, evsaf-ı kemaliye içinde Hüdhüd'ün hendesesine telvih eden vasf-ı mezburu yalnız ihtiyar eyledi. İşaret, üsluptan muradım kelamın kalıbıdır ve suretidir. Başkalar başka diyorlar ve belagatça faydası kıssatın tefarıkını ve perişan olan parçalarını iltiham ve bitiştirmektir. Ta kaide-i bir şey sabit olursa levazımıyla sabittir sırrıyla bir cüzü tahrik etmekle kıssatın küllünü ihtizaza getirmektir. Güya mütekellim üslubun bir köşesini muhataba gösterse, muhatap kendi kendine velev bir derece karanlık olsa da tamamını görebilir. Bak, nerede olursa olsun mübareze lafzı pencere gibi meydan-ı harbi içinde harp olarak sana gösterir. Evet, çok böyle kelimeler vardır. Hayalin sinematografisi denilse caizdir. Tembih, üslup meratibi pek mütefavittir. Bazen o kadar latif ve rakiktir ki nesim-i seherden daha aheste eser. Bazen o kadar gizli oluyor ki bu zamanın harbinin diplomatlarının desais-i harbiyelerinden daha mesturdur. Bir diplomatın kuvve-i şammesi lazımdır ta istişmam edebilsin. Ezcümle Yasin suresinde men yuhyil izame ve hiye ramim Şive-i ifadeden Zemahşeri men yebruzu illel meydan üslubunu istişmam etmiştir. Evet, insan isyanla Halık'ın emrine karşı manen müdafaa ve mübareze eder. Dördüncü mesele, kelamın kuvvet ve kudreti ise kelamın kuyudatı birbirine cevap vermek ve keyfiyatı birbirine muavenet etmekle umumen karınca kaderince asıl garaza işaret ve her biri parmağını maksat üzerine bırakmak ile ibaretuna şetta ve husnuke vahidun ve kullun ila zakel cemali yuşiru düsturuna timsal olmaktır. Demek kuyudat zenav gibi veyahut dereler gibi, maksat ise ortalarından istimdad edici bir havuz gibi olmak gerektir. Elhasıl zihnin şebekesi üstünde tersim olunan ve nazar akıl ile alınan sureti garaz müşevveş olmamak için tecavüb ve taavün ve istimdat lazımdır. İşaret bu noktadan intizam neşet etmekle tenasüp tevellüd edip hüsün ve cemal parlar. Eğer istersen Rabbi İzzet'in kelamına teemmül et. Ez cümle, zerresi büyük bir taş kadar büyük olan azaptan tahvif ve insanı kalak ve tahammülsüz olduklarını göstermek için sevk edilen وَلَاِنْ مَسَتْهُمْ نَفْحَةٌ مِنْ عَذَابِ رَبِّكَ olan ayete bak. Nasıl ki şeyi zıddından inikas ettirmek olan kaide-i beyaniyeye binaen tehvil ve tahvif için azabın bir parçasının derece-i tesirini göstermek istediğinden kıllet olan esas maksada nasıl kelamın her tarafı elini oraya uzatıp kuvvet veriyor. Şöyle, in lafzındaki teşkik ile tahfif ve mesetteki yalnız temas ve nefhatün maddesinde ve sigasında ve tenkirindeki taklil ve tahkir ve mindeki teb'iz ve nekale bedel, azabi zikrindeki tehvin ve Rabbike'deki imay rahmet umumen taklili göstermekle azabı nihayet derecede tazim ve tehvil eder. Zira azı böyle olursa çoğundan Allah esirgesin. Tembih. Bu sana sermeşktir. Yazabilirsen meşk et. Zira bütün ayat-ı Kur'aniye bu intizam ve tenasüp ve hüsne mazhardırlar. Fakat makasıt bazen mütedahilen müteselsildir. Her birinin tevabii ötekiyle mukarin olur fakat muhtelit olmaz. Dikkat etmek gerektir. Zira nazar-ı sathi böyle yerlerde çok halt eder. Beşinci mesele kelamın servet ve vüsati ise nasıl sureti terkip nefsi maksadı gösterir, öyle de müstetbaatının telmihatıyla ve esalibin işaretıyla garazın levazım ve tevabiini göstermek ve ihtizaza getirmektir.
Zira telmih ve işaret ise sakin olan hayalatı ihtizaza ve sakit olan cevanibini söylettirmekle kalplerin en uzak köşelerindeki istihsanı ve alkışlamayı tehyic etmeye büyük bir esastır. Evet, telmih ve işaret ise yolun etrafını temaşa ile tenezzüh etmek içindir. Kast ve talep ve tasarruf için değildir. Demek mütekellim ondan mesul olmaz. Eğer istersen bu beyitlerin içlerine gir, bir derece seyre şayan noktalar vardır. İşte çal olan atına binmiş, nazenin karşısında gençlenmek isteyen ihtiyar babanın sakalının içine bak. Belagatın çok anahtarlarını bulacaksın. Al kapıları aç işte. Kalet kebirte ve şibte kultu leha haza gubarun ve kayi'id dehri. Yani dedi ihtiyar oldun, dedim değildir. Belki mesaibi dehrin gürültüsünden ayakları altında çıkıp sakalıma konmuş bir beyaz gubardır. Hem de وَلَا يُرَاوِحْكِ اِمَادُ الْقَتِيرِ بِهِ فَاِنَّ ذَاكَ ابْتِسَامُ الرَّأْيِ وَالْأَدَبِ. Yani sakalımın beyazlanmakla parlaması seni korkutmasın. Zira nur-u mütecessim gibi dimağdan erimiş, sakaldan mecra bulup kendini gösteren fikir ve edebin tebessümüdür. Hem de وَعَيْنُكَ قَدْ نَامَتْ بِاللَّيْلِ شَبِيبَةٍ فَلَمْ تَنْتَبِهْ اِلَّا بِسُبْحِ مَشِيبٍ. Yani gece gibi gençlikte gözüm nevmi gaflette dalmış ancak subhu misal olan sakalın beyazıyla uyanabildi. Hem de ve keennema leteme sabahu cebinehu feaktesse minhu ve khade fi ahşaihi. Yani ciriti istemek yolunda sabah atımın yüzüne yedi beyzasıyla bir tokat vurdu. Atım dahi kısasını almak için tayyar olan subha erişti, yere vurdu. İçinde dört ayağıyla gezindi. Demek atım çaldır. Hem de keenne kalbi ve şuhaha iza hateret ve kalbaha kulbuha fi semti vel haresi. Yani kalbim maşukumun kemeri gibi hareket ve hışhış etmekte. Onun kalbi ise onun bileziği gibi sükun ve sükutadır. Demek beli ince, bileği kalın olduğu gibi kalbim müştak, onun kalbi müstağnidir. Demek hüsün ve aşkı ve istignayı ve iştiyakı bir taş ile vurmuştur. Hem de ve elqa bi sahra'il gabiti bi'ahehu.
Nuzulel yemaniyyi zil iyabil muhammeli. Yani tacir Yemeni gibi yağmurdan gelen sel yüklerini, eskallerini Gabit sahrasına attı. Nasıl ki bir tüccar akşamda bir köye gelse, gecede köylüler rengarenk eşyalarını satın alsalar, sabahleyin herkes bir renk ile süslenmiş olduğu halde evinden çıkıyor. Hatta köyün çobanı dahi kırmızı bir mendili bağlıyor. Öyle de sel sahraya yükünü attığı gibi ticareti hafiyeye benzer imtizacat-ı kimyeviye ile çiçeklerin nazeninlerine güya rengarenk elbise alınır, dikilir. Hatta çiçeklerin çobanı ıtlakına şayan olan kefne başını kırmızılaştırıyor. Dikenli, ihrak edilir bir dağ mahsulüdür. Hem de garel vefa'u vefadel gadru venferecet mesafetul hulfi beynel kavli vel ameli. Yani vefa gavr inidama çekildi, tufan-ı gadir feverana başladı. Kavl ve amel ortasında uzun bir mesafe açıldı. Uzağa gitmek istemiyorsan bu makalenin bir parça makabline nazar et. Bu meseleye numune olmak için çok parçaları bulacaksın. Ez cümle, ayatın delail-i icazının miftahı ve esrar-ı belagatının keşşafı yalnız belagat-ı Arabiyedir. Felsefe-i Yunaniye değildir. Veyahut makale-i ulada olan mesele-i ulanın hatimesindeki işarete bak. İşte hilkat denilen şeriat-ı fıtriye meczup ve misafir olan küre-i arza farz etmiştir ki şemse iktida eden yıldızların safında durmak, şuzuz etmemek. Zira zemin zevciyle beraber ateyna ta'iine demişlerdir. Taat ise cemaatle daha ahsendir. Şimdi teemmül et, bu misaller karşı ve arkalarından öyle makamatı gösterir ki arkalarından başka makamat hayal meyal gibi başını çıkarıyor. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.